Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tatilde bulduğum bu midyeyi inceliyoruz. Bakalım ne çıkacak.
Midye kabuğunu açmak istediğimize emin misin Asya?
Evet.
Nasıl koktuğunu da söyleyebilir misin izleyicilerimize?
Fena kokuyor.
Arabanın içi koktu, evimiz koktu, her yer koktu. Ne olacağını ben de bilmiyorum ve çok korkuyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi midye kabuğumuz bu. Gerçekten çok ama çok kötü kokuyor. Hazırsanız açıyorum. Asya hazır mısın?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Bıçağımızla açalım çünkü bu böyle çok kolay açılacağa benzemiyor.
Korkuyorum.
Açıldı.
Korkuyorum.
Korkuyor mu? Ben de korkuyorum.
Dur baba açma.
Hayır, açıyoruz. Açtık bile. Aa,
İçinde ne oldu belli değil ki.
midye kabuğunu terk etmiş. Ama çok kötü kokuyor.
Evet arkadaşlar, yıkayacağız şimdi.
Öf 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 öf. Böyle korkunç bir koku yok.
Ayrılmış.
Yıkarken tabii ki ayrıldı. Siz olun. Sakın kapalı bir midyeyi arabanızda evde getirmeyin.